Olabildiğince iyi bir gün dilerim ama günlerimizin çok iyi geçmediği de bir gerçek. Şimdi Harp Okulu'ndaki yeminden sonra teğmenlere sahip çıkmak için sosyal medyada çağrılar yapılıyor. Ee, insanlar bir araya gelip basın açıklamaları, özellikle emekli askerler, subayı, astsubayı hiç ayırmadan bir araya gelip basın açıklamaları yapmaya çalışıyorlar. Sosyal medyadan bir tepki yükseliyor. Ama bugün bir şey daha oluyor. Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu'nun iki yüz elli birinci kuruluş yıl dönümü töreni bugün e, yapılıyor. Ve bu tören nedeniyle Deniz Harp Okulu mezunları, Deniz Harp Okullarında görev yapmış olan bütün yönetici subaylar, siviller, işte orada e, şu sınıftan bu sınıftan olan bütün personel eşleriyle birlikte bu törene davetliler. E, tabii orada bu iki yüz elli bir yıllık kuruluşun onurunu yeni öğrencilerle paylaşacaklar. Bunun için bir takım tedbirler de almış Milli Savunma Üniversitesi. E, çeşitli otobüsler kaldırılmış Tuzla'daki Deniz Harp Okulu'na insanların ulaşımını sağlamak için. İşte Orbay durağından, önümde okuyorum burada, bilgisayar o yüzden açık. Orbay durağı, işte e, Lojman Yolu durağı, şura bura, Kabataş iskelesinden vapur gelecek alacak. Kadıköy iskelesinden vapur gelecek alacak. Bostancı iskelesinden vapur gelecek alacak. Törene olur da Marmara ile katılmak isteyenler olursa onlar da düşünülmüş. Onlar için de ring servisler planlanmış. Bütün Deniz Harp Okulu mezunları, bütün subaylar bu önemli günde orada olabilsin diye. Dün bir ilan daha vardı böyle de. O da Deniz Astsubay Okulları'nın kuruluşunun yüz otuz dördüncü yıl dönümü törenleriydi. Bir gün var arada bakın. yüz otuz dördüncü yıl dönümü törenleriydi. Yine Milli Savunma Üniversitesi e, tertipliyor. Yine ilan verilmiş. Fakat ilan öyle tuhaf bir ilan ki bakın misafirleri, buraya gelecek olan davetlileri uyarıyor. Lütfen eşlerinizle gelmeyin. Yalnız gelin. Öbürleri eşleriyle davet ediliyor subaylar. Astsubaylar eşleriyle gelmesin. Sadece yürümekten aciz durumda sakat olanlar yanlarında birer refakatçi getirebilirler. Diğerleri sakın eşleriyle gelmesin. Topçular Yalova'ya kadar kendi imkanlarınızla gelin. Vapur mapur yok. Oradan buradan sizi toplayacağız, götüreceğiz. Bu onuru birlikte yaşayacağız. Böyle bir şey yok. Şimdi bu iki ilan, iki kuruluş yıl dönümü kutlaması ve ikisini de düzenleyen aynı makam. Bir tarafa geldiğinde, astsubaylara geldiğinde tasarruf tedbirleri son derece saygısızca da bir üslupla. Bir tarafa geldiğinde bin bir temenna. Burada deniz kuvvetlerini yönetenler, burada bu kutlamalara iştirak edecek olanlar, burada dün hiçbir suç işlemediği halde harp okulunda ettikleri yemin dolayısıyla haklarında neredeyse infaz emri verilen, neredeyse meslekten men emri doğrudan verilen teğmenlere sahip çıkanlar. Herkes oturup bir düşünmesi lazım.
Siz bu ayrımı yapıyorsunuz birbirinize ama düşman sizi ayırmıyor. Bu subay, bu astsubay, bu uzman çavuş, bunu ayırayım, bunu küçük kalibreli mermiyle vurayım, bunu büyük kalibreli mermiyle vurayım demiyor. Şehit uzman çavuş Nurettin Tokyürek, şehit uzman çavuş Mustafa Bazna, şehit Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt. Naaşları bile hala düşman topraklarında. Yan yana yatıyorlar. Aynı operasyonlarda şehit düştüler. Bir gün önce, bir gün sonra ve orada düşman topraklarında naaşları. Düşman hiçbir zaman sizi ayırmaz. Ama siz birbirinizi ayırırsanız ayrıldığınız o boşluklara düşman girer. Unuttunuz mu? Unutuldu mu? Tunç gerçek önünüzde duruyor. Silah arkadaşı olamazsanız koğuş arkadaşı oluyorsunuz işte cezaevinde. Kaymakam Kemal asılırken kenarda izleyenler daha büyük eziyete maruz kaldılar. Ergenekon kumpasının bir nolu sanığı olarak tutuklandım. Ben tutuklandığımda sıranın kendisine gelmeyeceğini ya da bu olayın kendisini ilgilendirmediğini düşünenler ne oldu dersiniz? Pek çoğu benden sonra bu davalara dahil edildi, tutuklandı. Ben bir kişi biliyorum olayın en başından itibaren bu işin mahiyetinin nereye gideceğini kestiren bir kişi biliyorum. Geri kalan kimse vaziyetin farkında bile değil. Çünkü neden? Olamamışız silah arkadaşı. Bir şekilde olamamışız. Cem Ersever yazıyordu kitabında, silah arkadaşlığının ölümünü gördüm ben diye. Tarih bize tunç kanunla öğretiyor. Silah arkadaşı olamazsan düşmanın hedefi olursun. Bir yandan düşman hem içeriden hem dışarıdan senin korumaya and içtiğin Türkiye Cumhuriyeti'ni değiştirmeye, yıkmaya, bölmeye çalışacak. İçeride de unsurları var. Sadece dışarıda değil. Öte yandan bir yumruk gibi olması gereken, böyle bir elin sıkılmış bir yumruk gibi parçaları olması gereken sen, ey asker, ey subay, ey astsubay, ey yönetici, sen böylesin. Bunun akılla mantıkla izahı yok. Biz Deniz Kuvvetleri'nin Milli Savunma Üniversitesi'nin bu büyük ayıptan dönmesini isteyeceğiz buradan. Ama bizim istediğimiz sadece bu büyük ayıptan dönmesi değil. Bunun bir anlamı da yok yani. Oraya gitmiş gitmemiş bilmem ne. Bizim burada yapmaya çalıştığımız tarihi uyarı şudur. Silah arkadaşlığı bir ordunun ayakta durmasının en önemli çimentosudur. Bir ordu da bir milletin egemenliğini ayakta tutan payandadır. Yani her şey o silah arkadaşlığına gelir dayanır. Birbiri için ölen, birbiri için can veren, birbiri için her riski göze alan insanlar olabilirse Türk ordusunun personeli hiç kimsenin, hiçbir düşmanın tesiri altında kalmaz. Hiçbir düşman onu etkileyemez. Ama kendi içinde çeşitli sebeplerle bu şekilde insanların kalbini kıracak, bu şekilde silah arkadaşlığı duygusuna zarar verecek, hatta yok edecek, çalışma barışını yok edecek uygulamalar yaparsa herkes kendi acısını kendi başına, kendi üzüntüsünü kendi başına yaşamaya çalışır. Herkes gemisini kurtarmaya çalışır. Herkes kendi emekliliğini, kendi haklarını kurtarmaya çalışır. Peki milleti kim kurtaracak? Herkese iyi günler dilerim.